New York denince akla ilk gelen şey ne diye sorsak? Cevaplar arasında pek çok şey olabilir. Ama çoğu insanın aklına ilk gelen şeylerden biri kesinlikle Özgürlük Heykeli olacaktır. Tabii ki de Özgürlük Heykeli. Bu ikonik yapı sadece New York'un değil, tüm Amerika Birleşik Devletleri'nin sembolü haline gelmiş durumda. Şehrin sembolü haline gelen bu heybetli yapı Liberty Adası'nda duruyor. Manhattan'ın silüetiyle birleşen bu görüntü adeta bir kartpostal gibi. Milyonlarca turist her yıl sadece bu heykeli görmek için geliyor düşünsenize. Dünyanın dört bir yanından insanlar bu anıtı görmek için uzun yolculuklar yapıyor. Özgürlük Heykeli, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve özgürlük kavramının en önemli sembollerinden biri. Heykelin elinde tuttuğu meşale, özgürlüğün ışığını temsil ediyor. Heykelin heybetli duruşu ve taşıdığı anlam, gören herkesi çok etkiliyor. Bu anıt sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda bir umut ve ilham kaynağı. Özgürlük Anıtı sadece bir heykel değil elbette. Bu anıt, Amerika'nın ruhunu ve tarihini yansıtıyor. Aynı zamanda Amerika'nın kuruluş ideallerini temsil ediyor. Özgürlük, demokrasi, insan hakları. Bu değerler, heykelin her bir detayında kendini gösteriyor. Hepsi bu heykelde vücut buluyor. Heykelin yüzündeki ifade, özgürlüğün ve umudun simgesi olarak karşımıza çıkıyor. Özgürlük Anıtı, bu değerlerin önemini tüm dünyaya hatırlatıyor. Her yıl milyonlarca ziyaretçi, bu anıtın önünde durup, özgürlüğün ve insan haklarının ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlıyor. Biliyor musunuz? Özgürlük Heykeli, bin sekiz yüz seksen altı yılında Fransız halkı tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne hediye edilmiş. Bu hediye, iki ülke arasındaki dostluğun bir sembolü olarak kabul edilmiş. Heykelin yapımı için Fransa'da büyük bir kampanya başlatılmış. Halk, bu projeye destek olmak için bağışlar yapmış ve büyük bir dayanışma örneği göstermiş. Fransız heykeltıraş Frédéric Auguste Bartholdi, bu önemli eseri yaratmakla görevlendirilmiş. Bartholdi, heykelin her detayını büyük bir özenle tasarlamış. Heykelin yapımında dönemin ünlü mühendisi Gustave Eiffel de çalışmış. Eiffel, heykelin iç yapısının sağlam ve dayanıklı olmasını sağlamış. Heykelin yapımı bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Paris'te başlamış ve parçalar tamamlandıktan sonra gemiyle New York'a getirilmiş. Parçalar burada birleştirilerek heykel tamamlanmış. Özgürlük Heykeli, yirmi sekiz Ekim bin sekiz yüz seksen altı tarihinde görkemli bir törenle açılmış. Açılış törenine binlerce insan katılmış ve büyük bir coşku yaşanmış. Hatta açılış törenine dönemin A B D Başkanı Grover Cleveland da katılmış. Cleveland, heykelin Amerika için ne kadar önemli olduğunu vurgulamış.
Özgürlük heykelinin yapımında bakır ve çelik kullanılmış. Bu iki malzeme heykelin dayanıklılığını ve estetik görünümünü sağlıyor. Heykelin dış yüzeyi üç yüzden fazla bakır levha ile kaplı. Bu levhalar heykelin dış yüzeyine eşsiz bir doku kazandırıyor. Bu levhalar zamanla oksitlenerek heykele o bildiğimiz yeşil rengini veriyor. Bu renk heykelin simgesi haline gelmiş. Heykelin iç iskeleti ise çelikten yapılmış. Çelik iskelet heykelin sağlam durmasını ve yıllara meydan okumasını sağlıyor. Kaidesi ise betonarme olarak inşa edilmiş. Bu kaide heykelin ağırlığını taşıyacak şekilde tasarlanmış. Heykelin yapımında binlerce işçi çalışmış. Her biri bu devasa projeye emek ve zaman harcamış. Bu işçiler arasında Fransızlar ve Amerikalılar da varmış. İki ülkenin işçileri ortak bir amaç için bir araya gelmiş. İşçiler zorlu koşullarda çalışarak bu eseri ortaya çıkarmışlar. Soğuk sıcak demeden çalışmışlar. Özgürlük heykeli sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda bir mühendislik harikası. Sanat ve mühendisliğin mükemmel bir birleşimi. Şimdi de Özgürlük heykelinin boyutlarına ve maliyetine bir bakalım. Özgürlük heykeli doksan üç metre yüksekliğinde, devasa. Heykelin sadece başı altı metre uzunluğunda. Toplam ağırlığı ise iki yüz yirmi beş ton. Yapım maliyeti o dönem için çok yüksek bir meblağ olan dokuz milyon dolara mal olmuş. İlginç bir bilgi verelim, heykelin resmi bir adı yok. Genellikle Özgürlük Anıtı veya Dünyayı Aydınlatan Özgürlük olarak adlandırılıyor. Heykel, Roma mitolojisindeki özgürlük tanrıçası Libertas'tan esinlenerek tasarlanmış. Özgürlük heykeli, dünya çapında özgürlük ve demokrasinin sembolü haline geldi. Heykel, Amerika Birleşik Devletleri'nin değerlerini temsil etmenin ötesine geçerek, tüm dünya insanları için umut ve ilham kaynağı oldu. Her yıl milyonlarca insan, özgürlük arayışının ve insan haklarının simgesi olan bu heykeli ziyaret ediyor. Özgürlük Anıtı sadece bir heykel değil, aynı zamanda insanlık tarihinin önemli bir simgesi. Heykel, özgürlük ve demokrasi mücadelesinin sembolü olarak gelecek nesillere ilham vermeye devam edecek.